Evet şu, an, şu anda Ankara'dayız. Defi hacetini yaparken elektrik akımına kapılan Raşit Bey ile beraberiz. Olay nasıl gelişti hemen öğrenelim. Raşit Bey tam olarak nasıl gelişti olay? Her yemekten sonra ben mahalleye çıkar dolaşırım. Evet. Her yeme akşam yemeğinden sonra çıkar dolaşırım. Hem yürüyüş olur hem de başka şeyler olur. Ee, bu, buradan dolaşırken ben mahallenin hepsini işaretlerim. Gezdiğim bölgenin hepsini işaretlerim. 10 metrede bir durur işerim ben. Nasıl yani? 10 metrede bir dururum gide, gittiğim güzergaha işerim ki kokudan bir daha kimse o benim güzergahıma giremesin diye kendi bölgemi işaretlerim. Nasıl bir Mahallede. şey oldu? O 10 metrede bir dururum, işerim, işiye işe giderim. Arkadaşlar da bilir burası benim bölgem. Bur burası Rasim'in bölgesi. Bu buraya girmeyelim derler. He, o gece geldim burada dolaşırken sıcak da vardı elimde. İçimden çok şimdi benim tutamama gibi de bir özelliğim var. Küçük yaştan beri, 7 yaşında başladı önce yatak ıslamasıyla başladı. Tutamığımın problemi olduğu için de bulduğum yere hiç yer seçmedim, hemen indirip e ederim efendim. Bu Buradan geçiyordum, trafoyu ben çok severim. Yanında dolaşmasını da bu işaretlere bayılıyorum. Buraya geldim, burada tam şu duvarın oraya başladım yapmaya. Bunu yaparken bir anda bütün bir ses geldi önce, büzüzüm diye, bana titreme geldi. ...bütün etrafın, mahallenin ışığı söndü... ...bütün keçiören söndü aşağı... ...karanlık hal kaldı keçiören... ...karınca buradan ışık... ...bir ışık mı yumağı çıkmaya başladı... ...dedim ara uzaylılar mı geldi... ...buraya yaparken bende bir... ...kaşıntı olmaya başladı... ...karıncalanma hissettim... ...aşağı taraftan bana vuruyor... ...karıncalanma... ...içimden bir şey böyle kalktı... ...kafamı aşağı çevirdiğimde... ...alev çıktığını gördüm... ...alevi görünce... ...bir anda bir daha... Aktivasyona geçemeyeceğim aklıma ge. İki elimle hemen yapıştırdım. Yapışmamla ellerim tutuşması. Ellerim de yapıştı. Yani şöyle kaldım. Deriler birbirine yapışınca böyle kaldım. Ellerimi çekmek derken trafoya koştum. Yüzüstü yere atladım. Ee, ellerim yandı. Her yere taşa vurarak söndürdüm ellerimi. Her şeyimi baygınlık geçirdim tabii. Arkadaşlar geldi. Beni hastaneye götürdüler. Yüzünüzde de yanıklar zaten. Her yerimde var. Bu yımın yarısı yanık. Kaşımın yarısı yanık. Allah'tan daha büyük bir hasar kalmadı. Ama... Ha, anladım tam olarak ne demek Anlatabiliyor muyum? Evet, evet onu onu anladım. Artık yolun sonu yani. Ama şu anda yapmıyorsunuz bildiğim kadarıyla. En azından mesajımızı verelim buradan. Artık yapamıyorum. Tıkalı çünkü. Simsiyah durumda. Her benim olduğum gibi. Tıkalı. Kas katı. Hep aynı şekilde duruyor. Hiçbir oynama yok. Hissiz. Evet. Yani bir odunu yakmışsınız da simsiyah kömür halinde. Onu tam olarak anladım. Çok ayrıntıya girmeyelim isterseniz. Evet. Çok ciddi bir dram yaşamışsınız herhalde. Evet. Çok, çok, ciddi dram. İçin içinde hala yanıyormuş. Nasıl yani? Yani rüzgar estiği zaman bir dumanlanma oluyor. Beyefendi nasıl olacak şu an? orman yangını da öyledir. Ağacın içten dipten dipten yanar. Rüzgar demişken hemen bir konuya da gireyim bizim bir arkadaşımız var Mahmut. Benim çocukluk arkadaşım. O da kuma yapıyor. Benimle sidik yarışına girer o sürekli. Mahmut buradan da beni izliyorsa selam olsun. Mecazi anlamda herhalde. Yok ciddi anlamda. Ciddi anlamda sidik yarışına giriyoruz. Her cumartesi saat 7'de Tunalı 20 Caddesi'nde sidik yarışımız var bizim. Sabah 7'de mi? Sabah 7'de boş oluyor. Yukarıdan Tunalı İlmi'nin oradan Karum'a kadar. Karum'un arkasından o Kulu parkın şimdi geç kazılı oralar. Çukur, çukur oralar. Ağaçlar maaşlar hep gidik. Oradan e, e, or, oraya arkaya doğru Sheraton Oteli var ya. O evet. Hilton O Arjantin Caddesi'ne kadar sidik yarışındayız. Kimse görmüyor mu vatandaşlar? Görüyor. Vatandaş tepkili. Ayıp ayıplamıyorlar mı? Vatandaş tepkili. Beyefendi yapmayın o zaman. Hayır canım bu yani arkadaşımla eğleneceğim benim. O, oraya gidiyorum. Mesela kaç durak üst üste işeme? Ben mesela 10-12 giderim. Ben ta Re Reşit Galip'in Nene Hatun aşağı inip o ee, büyük kolejin orada kadar gidebiliyorum Tuna'nın başından. Yürüyerek gidiyorsunuz. Yürüyerek mi? 10 metrede bir iş yiyerek. Sidik yarış. Rizyora karşı zor oluyor ama. Çok ciddi enteresan hobileri barındırıyorsun. Gelen alma, gelmeyen almadı ya. Benim başıma gelmeyen almadı. Beyefendi Ya benim başıma gelmeyen almadı bu bu sevdada. Ama artık yapmıyorsun. Ben mesela Boğaz Köprüsü'nden de yaptım. Ben aklına gelecek her yerden yaptım. <laughs> Ankara'lıyım. Şehir değiştirip yaptığım oluyor ya. Yani başka şehre otobüsten gidiyoruz iki arkadaş. Oralarda da yaptığımız oluyor. İstanbul'da mesela Boğaz Köprüsü'nü yaparken beni aşağı Boğaz köprüsünün aşağı bir, bir, zevkli oluyor ki. O onu yaparken beni tır çaktı bana. Nasıl yani? Tır vurdu yandan. Ya tır vurdu bana. Ölüm tehlikesi atlattınız Atlatıyorum Atlatıyorum işte sürekli ölüm tehlikesi atlatıyorum. Ha bu arada bir şey daha öğrenmiş olduk. insanoğlu her gün yeni şeyler öğreniyor. idrar i̇drar iletkenmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani o kadar bir mol geçti ki benim idrardan. Nasıl o kadar iletken onu da anlamadım yani. O kadar bir şey. bütün Ankara Keçören'in şebekesi geçti ya benim üzerimden yani. Şebeke benden girdi çıkacak yer bulamayınca içeride patladı. Yani geçmiş olsun. Bir daha da yapmamanızı umuyoruz artık. İnşallah da yapmazsınız. Ama şimdi Allah şimdi bir daha geldi. Evet. Ee, yine yapacağım. Yapmayın beyefendi. En azından kubunuza gidip yapın da. Hayır buraya yapacağım. Siz de çekin. Yok biz çekemeyiz öyle bir şey. Çekin habere katkım olur. Yok bunları <laughs> kötü örnek olmasın. Tam bunun altına işleyeceğim ha. Efendi başınıza bir şey bak, gelebilir. Bak tam ölüm telekesin altına işleyeceğim. Bunu buna işleyeceğim bak. Ben bu, bu saatten sonra karışamayacağım. Yok ben hiç bu olaya da ön ayak olamam beyefendi.